Selamünaleyküm. Resim çektirmek caiz midir?
Efendim bugündeki eğer resim çektirmek caiz olmasa niye bütün İslam dünyada hocalar, herkes efendim resim çekilince bir televizyon programı olunca niye birbirine yarışa geçiyorlar?
Evet.
Yani fetva sorunca hayır caiz değil de diyorlar ama fiiliyatta evet. Ama aslında caiz olmayan nedir? İbadet gayesiyle bir heykel yapmak. Tamam mı? Yoksa Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam zamanıyla ilgili Allah Teala diyor ki o zaman cinler onun için heykeller yaparlardı. Şimdi bundan anlıyoruz ki eğer sanat bir zamanda bir bazı ilerlemeler gösteriyorsa ve bir mümin ondan istifade etmek istiyorsa istifade edebilir. Şimdi Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Teala mümin diyor ama Yahudiler onun efendim müşrik olduğunu, sonradan müşrik olduğunu söylüyorlar. Belki olabilir, belki. Orada da mollalar efendim Süleyman heykellere düşkündür falan diye belki onu müşrik demiş olabilirler. Yani benim aklıma geldi ama Yahudiler müşrik diyorlar ki o şirke düştü falan. Belki bundan onun kullandığı heykellerini put sandılar. Halbuki put başka bir şeydir, heykel başka bir şeydir. Ve resim tamamıyla bambaşka bir şeydir. Onun ne heykelle ilgisi var, ne putla ilgisi var. İbadet gayesiyle sen ne yaparsan yap, o caiz değil efendim.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Yani o zaman evde resim asmak da caiz.
Yok, yok. Yok, caiz değil. Caiz.
Caiz yani. Tabii.
Evde resim yaptığın bir sorun yok.
Evet.